Merhaba arkadaşlar, Dreamsoft'a hoş geldiniz. Bu bölümde personel kartı oluşturmayı öğreneceğiz. Bunun için parametrelere geliyoruz. Burada personel takip butonuna tıkladım ve karşımızda personel bilgi kartının olduğu ekran çıkıyor. Buraya biz eğer bir personel araştırıyorsak, yani kayıtlı personelin bilgilerini görmek istiyorsak buradan ismini yazıp bunu bulabileceğiz. Ama biz yeni ekleyeceğimiz için yeni ekle diyorum. İsim giriyoruz. İhsan Erbay. Buraya T C N O. Cinsiyet erkekse E, kadınsa K harfini koyun. Çünkü tamamını yazdırmaya müsaade etmiyor. Şöyle deneyelim. Evet, görüldüğü gibi. Doğum yeri Elazığ. Doğum tarihi, tarih dediği zaman tam tarihi yazmak gerekiyor. Yani sadece doğum yılını yazarsanız yine kabul etmeyecektir. Onu da gösterelim. bin dokuz yüz altmış yedi. Bakın izin vermiyor. Hayır diyor, tam olarak yaz. O zaman bize tam yazalım. sıfır bir sıfır dört bin dokuz yüz altmış yedi. Baba adı, medeni hali, evli, bekar. Evet. Çocuk sayısı kaç tane çocuk varsa ona göre belirteceğiz. İşte biz işlemler yapacağız. üç çocuk diyelim. Kan grubu A pozitif, askerlik durumunda yapıldı, yapılmadı veya muaf gibi. Bunları tabi yazınca e, otomatik bunlar gelecektir. Tanımlandıktan sonra yapıldı yazdığımız için buraya yapıldı diye geliyor. Yapılmadı yazıldığında o seçenek de çıkacak. E, muaftır deyince o da çıkacak. Sürücü belgesi sınıfı. Bunu da daha önce yapmıştım. B sınıfı olarak. Evet. B'yi aldırım. C yazsaydık, D yazsaydık, ne yazarsak oraya gelip alacaktı onu. Özel durumu yok. Mezun olduğu okul Kartal İmam Hatip Lisesi. Buraya lise diyelim.
Mezuniyet yılı bin dokuz yüz seksen beş diyelim. O civarlarda. Yabancı dil seviyesi iyi, orta, çok iyi, neyse yani. Biz orta diyelim. Ve aslında çok iyi de. İş deneyimi, yani kaç yıllık bir deneyiminiz varsa üç yıl, beş yıl, bir yıl, iki yıl, on beş, yirmi, kırk bir kere maşallah. Ev telefonu. Buraya da yine biz e, numara yapalım, yazalım. Buralara da yazalım. Ne kadar bilgi o kadar iyi. Acil durum irtibat e, kurulacak kişi, yani e, eşi diyelim mesela. Eşi, babası, oğlu, kızı, kardeşi neyse e, bir bilgi vermek için buraya adres yazılacak. Cumhuriyet Caddesi e, ne olsun? Cat mı yazalım? Cat. Cumhuriyet Caddesi e, numara yazalım yeter. yüz yirmi üç olsun. İlçe Kartal diyelim. Ev durumu hani bu e, kiracı, mal sahibi gibi yani. Buraya kiracı diyelim. İşe giriş tarihi sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç olsun. Bölümü burada var mı? Mühendislik, yani bir bölüm hangi bölümler eklendiyse onlar gelecektir buraya veya yazılacak. Grup ne demiş? Burada ne var? A, B, C yapı. Tamam. Görevi üretim sorumlusu diyelim. Evet. Dahilino yüz yirmi üç olsun. Elektronik posta adresi İhsan Erbay yirmi üç burası tamam. Buradan çıkıyoruz. İhsan Erbay'a tıkladım. Bakın bilgiler geldi buraya. T C N, cinsiyeti, doğum yeri, doğum tarihi, baba adı, medeni durumu. Evet. Bakalım eğitim ve kurslarda ne diyor? Mezun olduğu okul, mezuniyet yılı, e, Bilgi düzeyi e, orta. Evet, o yabancı dildi. İletişim bilgilerinde bakın burası geliyor. İş yeri bilgilerinde mühendislik bölümünde A B C grubunda üretim sorumlusu olduğu, işe giriş tarihi. Yani bütün bilgileri burada e, görebiliyor yani. Evet, personel oluşturma böyle. Personel kartı oluşturma bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.